Merhaba arkadaşlar, merhaba Sihir Evi kanalı izleyicileri ve aboneleri. Sizlere bugün bir yılbaşı alışverişimi daha tanıtacağım arkadaşlar. Bilmiyorum yani sürekli de böyle videolar atmaya başladım yani yavaş yavaş. Benim açımdan da eğlenceli oluyor hem vaktim geçmesini de iyi sağlıyor. Evet, yılbaşı alışverişinin yanında taktikler de göstereceğim size arkadaşlar. Evet, ilk önce neyden başlayalım? Evet, bu Angry Birds kutusunun içinde ne olduğunu çok merak ediyorsunuzdur sanırım. Bilmem, belki vardır sizlerde de, almışsınızdır, bulmuşsunuzdur. Bu Angry Birds kutusunun içinde arkadaşlar şu şekilde bir bilin bakalım, tahmin edin. Şu şekilde deprem kuşu mu desem yoksa gece lambası mı desem, hem gece lambası hem deprem kuşuna benziyor arkadaşlar. Hediye aldım ben bunu. Ufak bir minik bir kuzenime hediye aldım. Evet, şu şekilde arkadaşlar Angry Birds'ün gece lambası. Gerçekten harika. Şuradan şöyle asılıyor yani. Şu şekilde çok güzel duracağını tahmin ediyorum. Gerçekten harika, güzel bir şeye <laughs> benziyor. Ay, acaba kendime mi saklasam diye düşünüyorum hediyeyi. Onu da şöyle koyalım kenarıya. Evet. Böyle de mum aldım. Sayılı mumlardan aldım. Aslında doğum günü pastası için bu mumlar. Ama biz yeni yıl pastasının üstüne de koyuyoruz. 2 paket alacaktım aslında. <laughs> Ama ne yazık ki son anda kasada bir sorun yaşadım ve bir paketini bırakmak zorunda kaldım. Çünkü pastamın üstüne hem 2016 hem 2015 yazısı asmak isterdim ki burada sadece 2 tane 2, 2 tane 0, 2 tane 1 ve 5 ve 6 olsaydı çok iyi olurdu arkadaşlar. Ama ne yazık ki şu şekilde 0'dan 9'a kadar tüm rakamlar var. Bu da arkadaşlar bir sticker. Evet, şöyle üstünde 3 boyutlu stickerlar var. Üstünde de yazıyor zaten. Bu tür stickerları her yerde bulabilirsiniz. Ben yazın ortasında bile görüyorum bunlardan. <laughs> Şu şekilde. Şurada Noel Baba var. Merry Christmas yazısı. Gerçekten çok tatlı. Bunları böyle dekore edebilirsiniz. İster yemek masanızın üstüne, isterseniz duvarlarınıza. Evet arkadaşlar. Bu da canım deniz kızım diyor. Evet, şöyle bir oyuncak aldım. Çok farklı fonksiyonları vardı bunun ama ben bunu aldım. Deniz atını çok beğendim onun. Gerçekten harika. Şu şekilde kuyruğu var, tarağı ve kendisi. Aslında ben bunu erkek de yapabilirim. Deniz <laughs> erkeği yapabilirim. Çünkü hiç beğenmedim. Bir farklılık olsun diye aldım. <laughs> Berbat bir şey.
Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz desenli fon kartonu da ben bunu yemek masasına örtü yapmak için aldım ki gerçi yemek masamız bu kadar değil, bu kartonun boyutu kadar değil. Ama ben ortasına sabitleyeceğim bunu. Gerçekten çok hoş bir görüntü olabilir. Siz de böyle farklı desenli, böyle üstüne kar tanesi olan böyle bir fon kartonu bulursanız hemen almanızı öneririm. Yemek masanızda harika duracağından eminim. Gerçekten. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunları tanıttım sizlere. Biraz da taktikler verdim. Şu şekilde sayılı mumlardan da alabilirsiniz yeni yıl pastanızın üstüne. Evet, stickerlarımızdan. Gerçekten güzel, hoş hediyeler, hediye taktikleri vermişimdir umarım sizlere. Evet ve son bir şekilde söylemek istediğim bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi bu ledler yanmıyor. 2 gün önce almıştım ve çam ağacının üstünde bir gün durdu. Sabah kalktığımda yanmıyor. Sönük bir şekilde gördüm. Gerçekten çam ağacının üstünde kendi kendine bozulan led. <laughs> Ben de hayretler içerisindeyim. Eğer ki bir sorun giderici varsa aranızda bu durumla ilgili gerçekten çözmenizi istiyorum. Evet, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere.